Arkadaşlar, videomuza hoş geldiniz. Bugün bu korku oyununu oynayacağız. Belki biliyorsunuzdur, bunun normal oyunları var. Bunun normal e, şeylisi de çıkmış. E, şimdi e, bunun oyunu oynayacağız. Açılıyor. Hmm. Hmm. Bir dakika arkadaşlar. Sesini kapatayım. Tamam. Ee, nereden başlıyor? Tam bilmiyorum şu an. Hmm. Buralara gireceğiz galiba. Ee, tek gitmek istemiyorum. Aa, ben de geleceğim. Allah rızası için biri gelsin. Of, tamam. Bir dakika. Ee, şuraya girebiliyor mu? Neden giremiyorum? Aa. Hayır ya. Ben bir kişi, iki kişi, bir kişiyle oynamak istiyorum. Tek oynamak istemiyorum. Aa, burada daha fazlası var. üç dört kişi falan var. İki kişi yeter. Tamam. Ben bu ablayla oynarım. Tamam. Dur, videodayım ya. <laughs> Bir de bulayım. Tek mi gidiyoruz? Bana mı öyle geldi? Ya tek girdik. Ben tek korkarım. Şimdi bir etrafı gezelim. Ee, dışarı çıkabiliyor muyuz? Evet, çıkabiliyoruz. Ee, burada dolapları yok, açamıyoruz. Tamam. Ay. Ay. Ay, çok strese girdi. Oyunun nedenini hiçbir şekilde anlamıyorum. Başlat mı diyor. Ay, aşağı iniyorum. Dur, ilk yukarı gezelim. Sen, ben, ee, ne var burada? Burası lavabo. Evet, lavabolardan çok korkarım. O yüzden burayı terk ediyorum. Neden şöyle şeyler çıktı? Burada şey var. Aşağı mı inmem lazım? Aşağıda bir şey mi oldu? Hmm. Hmm. Buraya inmek istemiyorum. Zorunda mıyım? Ee, burası Backrooms'a benziyor. Bu ne?
Ay. Burada mutfak falan var. Ay çok karanlık. Aşağıya gösteriyor. Aşağıda ne yapacağım ki ben? Neyse arkadaşlar ben yukarı çıkayım. Ay. Aşağısı çok kötü. Ay dışarıya çıkılmıyor. Çıkmam gerekmez umarım. Süpür, süpürge olurum. Ha süpürge <laughs> değilmiş bu silahmış. Bu da Robux'lu. Hepsi Robux'lu bunların. Robux'lu bunlar. Eee. Hı. Bunlar çöpe mi atacağım? Ne yapacağım? Bunlar mıymış uyarı? Allah Allah. Ne yapacağım bunları? Çöp çöp. Atamam, çok uzun sürüyor. Ben bunların hepsini böyle teker teker yapacak mıyım? Oo ama bunlardan çok var. Bu evde kim yaşamış da bu kadar dağıtmış ortalığı? Ben mi? <laughs> Yeni geldim ben. Evet, bir saat bunları böyle temizleyeceğiz arkadaşlar. Hmm, belki... Aa, ya. Arkadaşlar size bunu göstermek istedim. <laughs> Kafam kafama bir şeyler olmuş. <laughs> Arkadaşlar şimdi hepsini e, ben yerleştirdim. E, bu silah. Of. Ya neden sen bu kadar geliyorsun? Ç- çıkmıyorum. Yok, kapıyı kapat. Kapıyı kapat kapat. Dışarıya çıkmayalım. Orada bir ok mu var, bana mı öyle geliyor? Oraya gitmeyeceğim değil mi? Değil mi? Gitmeyeceğim oraya. Ya sen. Aa, çok karanlık. Tam el fenerini de alamıyoruz belki. Ne var ki burada? Neden geldik buraya? Orada biraz sesimi de açtım. Üf, yaptım, ne oldu? Şu içeride bir şey çıktı. Keşke. Ya. Ay. Ne yapacağım? Çöpü oraya atacağım. <coughs> Tamam neyse atarız. Yaparız yaparız.
Atalım. Of. Çok gerildim. Evde yalnız falan değilim. Neden bu kadar gerildim bilmiyorum. Nereye gideceğimi göstereceksin değil mi abi? Çünkü ben bilmiyorum nereye gideceğimi. Nereye gideceğim? Aşağı. Aş aşağı mı ineceğim? Bu ne? <laughs> Bu ne? Bunun ne olduğunu bilmiyorum. Ama aşağı inmem gerekiyor galiba. Ha! Ha, bunları oraya takacağım. Alayım mı daha? Yok. Tamam, takalım. Şu kenardan neden buraya insan gibi bir merdiven yapmamışlar hiçbir fikrim yok. Aa. Evet, yaptık. Çok güzel oldu. Da ben bu kapıyı kapatmamıştım. Neden şimdi böyle bir şey oldu? Aa, yine mi aşağı ineceğiz? Öf. Aa, daha bir sürü yere takacağız. Ya sabır ya selamet. Ben gidip gelip buraya mı geleceğim? Aa, bir sürü alsam böyle tekten olmuyor mu? O kadar karanlık ki. Aşağıya bu kadar ışıklar sürüyoruz. Neden aşağıya bir ışık takmıyoruz? Oo, daha bir sürü yerde var. İlk aşağı katı halledelim. Tek girmesem bu kadar korkmazdım var ya. Aa, ne oluyor? Ee... <laughs> Ay. Tamam, burayı da taktık. Kaç yer kaldı? Bir, iki, üç, dört yer kaldı. Hala çok fazla. Ya ben neden aşağı gidip gelip yapıyorum bunu? Neyse ki azıcık ışık var. Aldık. Yine çıkıyoruz. Normalde durdururdum ama tek oynayamıyorum. <laughs> Korkuyorum. Ay.
Altı tane mi var bunlardan? Ve üçünü mü tamamladım sadece? Ha evet, üç tane daha var. Üf ya neden? Hepsini alsam bir şeyde taksam işte. Neden? Neden öyle bir şey yapmıyoruz? Zaten dışarıya da ışık yok. Üst katın üst katın son şeyini takacağım. Takıyorum. Ay alt katın. Ne üst katı? Üst kattan iki tane kaldı. Of. Karanlık yere girmek istemiyorum artık. Ne olacağı belli değil. Arkadaşlar orada siz bu oyunun e, normal oynadınız mı? Ben mezarlığını oynamıştım. Kilise mezarlık mı? O bayağı korkunçtu. Onu oynayamamıştım hatta. Ben bunun restoranını oynamıştım. Restoran güzeldi orada. Restorantında sonra oynarız. İlk restorantını mı oynasaydık bilmiyorum. Evet, orada bunu belki yayınlarken restorantını eklemiş olabilirim. İlk restorantını oynamış olabilirim. Ama bunu da ilk yayınlamış olabilirim, bilmiyorum. <laughs> Ah, bir daha buraya gelmeyeceğim. Bir daha buraya gelmeyeceğim. Bitiyor. Arkadaşlar üst katın son şeyini takıyoruz. Bismillah. Tamam. Evet, bence de güzel oldu. Bu nereye abi şimdi? Ee, ee, eh, yatağıma gelmişim ben yine. Ee, belki bu kadarını yayınlarım. Devamını yayınlarım. Ne oluyor? Şey, ee, ben gerçekten çok korktum. Bye.